A Milli Takım'ın 2026 Dünya Kupası Avrupa elemelerinde Bulgaristan'ı 6-1 mağlup ettiği karşılaşma sonrası flash bir olay yaşandı. Türkiye Futbol Federasyonu, Bulgaristan maçı kadrosuna alınmayan kaleci Berke Özer'in kendi isteğiyle teknik ve idare ekibin izni olmadan kamptan ayrıldığını ve yerine Muhammed Şengezer'in kadroya dahil edildiğini açıkladı. Berke Özer ise tam tersi bir açıklama yaparak teknik ve idare ekibinin bilgisi ve izni dahilinde kamptan ayrıldığını açıkladı. Milli kaleci karar vericiler hakkında da sert bir ifade kullandı. Berke'nin yaptığı açıklamada karar vericilerin performans veya oyuncuyu kazanmak motivasyonunda olmadığını anladım ifadelerini kullandı. Milli takım aday kadrosunu kim seçiyor? Teknik direktör Vincenzo Montella. Karar verici kim? Montella. Belli ki burada bir iletişim eksikliği var ve bu iletişim eksikliğinin kamuoyuna yansımadan çözülmesi gerekiyordu. Ancak her iki taraf da bunu çözememiş gibi görünüyor. Umarız bu sıkıntı zorlu Gürcistan karşılaşmasına yansımaz ve sahadan 3 puanla ayrılan taraf biz oluruz. Bilindiği üzere 4 kaleci milli takıma davet edilmişti. Berke, Altay, Uğurcan ve Mert. Bu kaleciler arasında Berke Özer Bulgaristan maçında tribüne gönderilen isim olmuştu. Peki siz Berke Özer ve TFF'nin bu açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Öte yandan Bulgaristan maçında sakatlanan İrfan Can Kahveci aday kadrodan çıkarıldı ve Gürcistan karşılaşmasında forma giyemeyecek.